Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, bipolar engelli raporu alabilir mi? Bipolar e, bozukluğu hastalığı engelli aylığı alabilir mi? Peki bipolar e, bozukluk nedir? Kişinin kendini bir anda inanılmaz iyi ve pozitif hissetmesinden sonra aşırı durgun, depresif hale bürünmesine manik depresif yani bipolar bozukluk denmektedir. Bipolar durum bozukluğu hastalığı kronik bir rahatsızlıktır. Biliyorsunuz engelli raporu almanın e, içerisine giren hastalıklarda artık kronik e, rahatsızlıklar da var. Bipolar durum bozukluğu hastalığı ile ilgilenecek kısım psikiyatri doktorudur. Yani e, bipolar hastalığına sahip olan e, engelli hastaneye gittiğinde, engelli raporu almaya gittiğinde durumunu e, bipolar hastalığı bozukluğu hastalığı ile ilgilenecek e, psikiyatri doktoruna iyi bir şekilde arz etmesi gerekiyor. Bipolar bozukluk sahibi olan bazı kişilere yüzde kırk engelli raporu verildiği bilinmektedir. Bunun dışında kişiler uzmanların gerekli gördükleri takdirde rapor alabilirler. Bu raporun ise her yıl yenilenme durumu söz konusu olabilir. Yani yüzde kırk oranında rapor alanlara e, süreli rapor verilir ve ilerleyen zamanlarda bu raporun yenilenmesi istenebilir. Neden? Tedavi edilme olasılığı olduğu için. Engelli aylığı için gelirinin olmaması gerekir. Bipolar hastaları eğer geliri yoksa mal müdürlüklerine müracaat edebilirler. Yani yüzde kırk ve üzeri engelli oranı e, aldıklarında, rapor aldıklarında tabii ki engelli aylığına başvuruda bulunabilirler. Evet, bir öngörü bu. Bipolar hastalık e, süreli verilen, daha sonra sürekli verilen engelli ölçütlerinde bu şekilde geçiyor. Yüzde kırk tedaviyle iyileşen, ilaçlarla kendini düzelen yüzde yetmiş ise tedaviye cevap vermeyenlerdir. Yani bipolar hastalığını ikiye e, ayırıyor bu öngörüde.
yüzde kırk tedaviyle iyileşenler ilaçlarla ilerleyen zamanlarda tedavi edilebilecek diyor. Lakin yüzde yetmiş, e, oranında ise, yani yüzde yetmişten yüksek orana sahip bipolar ise tedaviye cevap vermeyenler olarak öngörülüyor. Tedavi gördüğünüz hastaneden bipolar teşhisiyle tedavi gördüğünüze dair rapor götürün. Evet, engelli raporu alacak bipolar hastalığına sahip olan kişiler bipolar, e, hastalığıyla ilgili, e, tedavi gördüğü belge, doküman, e, belgelerle birlikte heyete gitmeden önce psikiyatri doktoruna bu belgelerini göstersinler. Tedavi ile kısmen düzelir teşhisi, e, koyarsa doktor yüzde kırk, tedavi ile düzelemeyen teşhisi koyarsa yüzde yetmiş, eğer ki doktor hastalığın tedavi ile geçeceğine kanaat getirirse yüzde sıfır oranında engelli, e, rapor oranı alırlar. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.